Merhaba arkadaşlar, ben uzman fizyoterapist Seher Ay. Daha önceki videolarımda tenisçi dirseği probleminin eğer erken dönemindeyseniz bu bölgedeki ağrı, yangı nasıl ortadan kalkar anlatmıştım. Ama artık erken dönemi atlattınız. Çok ağrınız yok ama durum ortadan da kalkmıyorsa yapabileceğiniz bazı germe ve kuvvetlendirme egzersizlerini göstereceğim. Eğer bir miktar ağrınız kaldı ve onu ortadan kaldırmaya çalışıyorsanız bu egzersizlere bir göz atabilir ya da doktorunuza danışarak bu egzersizleri uygulayabilirsiniz. Ama videoma giriş yapmadan önce eğer beni daha fazla desteklemek isterseniz Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir ya da aşağıdan abone ol yazısını tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdi gelin size bazı egzersizleri göstererek şu bölgedeki ağrıyı ortadan kaldırmaya çalışalım. Bu videodaki egzersizlerimizde isterseniz bir masa kenarından faydalanabilirsiniz. İsterseniz de egzersizleri dirseğinizi tutarak uygulayabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Yeter ki egzersizleri uygulayın. Şimdi bugün özellikle bu dirseğin dış tarafındaki ağrıları el bileğinin hareketleriyle çözeceğiz. Bu biraz garip geliyor özellikle ilk kez duyanlara ama daha önceki videolarımda da bahsettim. Bu bölgede dirseğin dış tarafına yapışan kaslar aslında el bileğinin hareketlerinde önemli role sahip kaslar. Dolayısıyla buradaki ağrı için biz el bileğinin hareketlerinden faydalanacağız. İlk yapacağımız şey bu şekilde çok rahat bir pozisyondayken el bileğiniz boşlukta. İsterseniz yumruk yapın bu el bileğinizi. Biraz ısındırarak başlayacağız o bölgeyi. Biraz el bileğini aşağıya, biraz yukarı. Şimdi siz her aşağıya gittiğinizde bu bölgeyi hissediyor olabilirsiniz. Çok normal. Hiç endişeye kapılmaya gerek yok. Sizden istediğim bu şekilde ısınma hareketi gibi düşünerek bu egzersizi 10 defa aşağıya, 10 defa yukarıya olacak şekilde uygulamanız olacak. Zaten bunu yaparken bu bölgenin çalıştığını çok rahat bir şekilde hissedeceksiniz. Bunu yani toplamda 20 defa 2 set ya da 3 set artık vaktinize bağlı olarak uyguladıktan sonra ikinci egzersize geçeceğiz. İkinci egzersizimizde bu sefer elimizi yan çeviriyoruz. Yani yumruğumuz biraz böyle aşağıya dik açıyla bakacak. Daha sonra aşağıya, yukarıya, aşağıya, yukarıya şeklinde el bileğimizi bu sefer de farklı yönlere hareket ettireceğiz. Bunu yaparak dediğim gibi bu bölgedeki kasları aslında biraz böyle ısıtmaya başlıyoruz. Yani o bölgedeki kasları egzersize hazır hale getirmeye başlıyoruz. Yine bu egzersizi de 10 defa aşağıya, 10 defa yukarıya olacak şekilde toplamda 20 kez 3 set uygulamanızı istiyorum.
Sizden istediğim aslında bu egzersizleri lütfen hızlı uygulamayın. Çünkü bu egzersizi bu şekilde bütün hareket açıklığını kullanmadan uygularsanız fayda görme olasılığınız çok düşer. Bu şekilde yavaş yavaş o bölgeyi hissederek, bu bölgeye tutunan kasları hissederek uygulayabilirsiniz. Yine 2 ya da 3 set, toplam 20 tekrar bu egzersizi uygulayın lütfen. Üçüncü egzersizimizde de biraz böyle dirseğin çevirici kaslarını kullanacağız. Nasıl yapacağız? Dirseğim sabitken bu şekilde yumruğumun parmak kısmı yukarıya ve aşağıya dönecek. Bunu yaparken eğer koldan yaparsanız bu harekette dirseğe tutunan kasları çalıştırmazsınız. Dolayısıyla dirseğiniz sabit, yukarı baktı, aşağı döndü. Yukarı baktı, aşağı döndü. Yine yaparken yarım yapmıyorum hareketi. Hızlı hızlı yapmıyorum. Tam avucumu yukarı çevirdim. Tam avucumu aşağıya çevirdim. Zaten şimdi bunu yaparken eğer kronik bir probleminiz varsa, yani uzun süredir bu problemle uğraşıyorsanız bu bölgeyi hissediyor olmanız gerekiyor. Yine bu egzersizi de 10 tekrarlı, 10 aşağı bakacak, 10 yukarı bakacak şekilde toplamda 20 kez 3 set ya da 2 set, vaktinize göre değişir ki 3 set öneririm. Uygulayarak 3. egzersizimizi de tamamlayabilirsiniz. Daha sonra sizden istediğim bir su şişesi olacak. Eğer yarım litrelik su şişesi size fazla gelirse biliyorsunuz bunun küçük olanı var, 330'luk. İsterseniz onunla da başlayabilirsiniz. İsterseniz evinizde dumbbell varsa dumbbell da kullanabilirsiniz. Ama ben herkesin yapabileceği ölçüde egzersizler göstermek istediğim için su şişesinden faydalanacağım. Şimdi bu su şişesini bu şekilde el bileğim yine dışarıda kalacak ve rahat hareket edecek şekilde elimi masadan aşağıya doğru bıraktım. Eğer herhangi bir masa yok ama yine de egzersiz yapmak istiyorum diyorsanız dirseğinizi bu şekilde tutup da egzersiz de yapabilirsiniz. Ama en kontrollüsü bu şekilde bir masadan kolunuzu sallandırmak olacaktır. Daha doğrusu el bileğinizi. Bu şekilde aşağıya doğru bıraktım. Yukarıya doğru geldim. Burada erken dönemde sizden istediğim aşağıya doğru yavaş bırakın ve buraya gelin, burada durun. Yani yukarıya doğru zorlamayın. Ama ağrılarınız azaldı, çok daha iyi hissediyorsanız aşağıya doğru tam götürdüm. Yukarıya çıkabildiği yere kadar çıktım. Aşağıya doğru tam götürdüm. Yukarıya çıkabildiği yere kadar çıkmak şeklinde egzersiz uygulayabilirsiniz. Sizden istediğim bu egzersizi 10 tekrarlı, yani aşağıya gittim, yukarıya gittim 1, Aşağıya gittim, yukarıya gittim 2 şeklinde 10 tekrarlı 3 set uygulamanız olacak. Dediğim gibi eğer yarım litre fazla geliyorsa lütfen yarım litre yerine daha küçük bir su şişesi ya da daha küçük bir ağırlık kullanın. Zaten bunu yapmaya başlayınca bu bölgenin çok aktif olduğunu ve bununla birlikte yukarıya doğru çıkarken ve aşağıya yavaş yavaş inerken zorlandığını hissedebilirsiniz. Çok normal. Eğer ağrı oluşturmuyorsa erken dönemde lütfen egzersizlere ara vermeden devam edin. Şimdi sıradaki egzersize devam edelim. Sıradaki egzersizde şişeyi bu şekilde ucundan tutmanızı istiyorum. Daha sonra isterseniz bu şekilde dirseğinizi tamamen yatağın üzerine ya da masanın üzerine bırakın. Daha sonra bu şekilde dış yana açtım. Bu şekilde iç yana çevirdim. Yine bunu yaparken de eğer dirseğiniz sabit olmazsa yaparken eğer hareketi omuz bölgesinden meydana getirirseniz maalesef dirsek bölgesini çalıştırmamış olursunuz. Dolayısıyla dirseği sabitlemek bu egzersiz için çok önemli. Bu şekilde sağa sola deyin ya da avuç içi yukarı aşağı deyin, fark etmez. Egzersizi yavaş ve kontrollü bir şekilde uygulamanızı istiyorum. Bu egzersizi de 10 tekrarlı, yani buraya gittim, geldim, 1, gittim, geldim, 2 şeklinde 10 tekrarlı uygulayarak bu bölgedeki kasları çok aktif bir şekilde çalıştırabilirsiniz. Sıradaki ve son egzersizimiz de bir germe egzersizi olacak. Bu germe egzersizinde sizden istediğim yine el bileğini bu şekilde bir yatak ya da masa kenarından aşağıya doğru sarkıtmanız olacak. Daha sonra isterseniz bunu tabii gövdenizin yanına sabitleyerek de yapabilirsiniz. Çünkü bu harekette çok hata yapma şansınız yok. Bu şekilde parmak uçlarını aşağıya doğru eğip el bileğini kendinize doğru çekmenizi istiyorum. Yandan gösterirsem bu şekilde. Dirsek sabit, el bileğini aşağıya doğru çekmenizi istiyorum. Bunu yaparken ilerlemiş vakalar bu bölgede çok ciddi bir gerilim hissi hissedecek. Hiç sıkıntı değil. Bunu yaptınız. 30 saniye beklediniz. Daha sonra sizden istediğim gevşek bırakmanız, 10 saniye dinlenmeniz ve tekrar germe uygulamanız. Bunu yaparken bazılarınız da şunu diyecek. Ben bu germeyi yapıyorum ama o bölgeyi çok fazla hissetmiyorum. O zaman sizden istediğim yumruk yapıp daha sonra çekmeniz. İnanın bende hiçbir problem yok ama şu an ben bile o bölgeyi çok net bir şekilde hissediyorum. Yani tekrar gösterecek olursak bu şekilde değil de yumruk yapıp çekme egzersizini, yani germe egzersizini uygularsanız bu bölgede gerçekten çok ciddi bir gerim etkisi ortaya çıkarırsınız.
Sizden istediğim 30 saniye boyunca bu germeyi uygulayıp 3 set egzersizi tekrar etmek olacak. Evet arkadaşlar, bugünkü göstereceğim egzersizler bu şekildeydi. Unutmayın, bu bölgeyi sürekli uyararak o bölgenin biraz kas kuvvetinin artması, biraz fonksiyonelliğinin artması o bölgede ilerleyen dönemdeki ağrıları azaltmakta çok faydalı olacak. Sizin de videoyla ya da konuyla ya da konu dışında kafanıza takılan herhangi bir soru, görüş ya da öneri olursa Instagram adresimi yine buraya bırakıyorum. Instagram'dan bana ulaştırabilir ya da aşağıdan direkt yorumlar kısmından oluşturabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.